Efendim? Alo, duyamadım efendim. Gönderiyorum. Gönül abla, patron seni çağırıyor.
Yine mi?
Ya.
Her Allah'ın günü aynı şey. Bıktım vallahi.
Taktı sana adam.
Gir.
Beni istemişsiniz efendim.
Gönül Hanım, kapıda kalmayın. Buyurun oturun. Ne içersiniz?
Sağ olun, ben içmeyeceğim.
Olur mu öyle şey? Kızım bize 2 tane çay lütfen. Nasılsınız Gönül Hanım?
Teşekkür ederim efendim.
Düşündüm de şimdi bulunduğunuz işte çok yoruluyorsunuz. Kendinizi yıpratıyorsunuz. Sizi daha rahat bir bölüme almak istiyorum. Hemen yanımda bir oda var. Orada incelenmeyi bekleyen bir sürü evrak var. Hani diyorum ki siz orada...
Ben işimden memnunum efendim. Ayrıca evrak incelemek bana göre bir şey değil.
Gönül Hanım, sizi sürekli yanımda görmek istediğimi anlamıyor musunuz?
Teşekkür ederim efendim. Ben daha da sıkı çalışır, gayret ederim sizi mahcup etmemek için.
Ben işinizden bahsetmiyorum Gönül Hanım. Niye anlamak istemiyorsunuz? Ben sizi bir kadın olarak beğeniyorum. Çok güzelsiniz. İşe girdiğinizden beri gözüm de kalbim de hep üzerinizde.
Lütfen efendim.
Yo, beni yanlış anlamanızı istemem. Güzelliğiniz etkiliyor beni. Sadece bana moral veresiniz diye sizi hep yanımda görmek istiyorum. Anlasanıza. Siz yanımda olunca daha mutlu olacağım. İşlerim daha düzenli olacak. Benim moral kaynağım, güneşim olacaksınız. Sizi çok beğeniyorum, çok.
Siz evlisiniz. Çocuklarınız var. Nasıl böyle?
Gönül ferman dinlemiyor Gönül Hanım. Elimde değil. Siz yeter ki evet deyin. Sizin için canım feda. Güzel bir daire tutarım. Oğlunuzu en iyi okullarda okuturum. Ben varken hiç sıkıntı yüzü görmezsiniz.
Nasıl benimle bu şekilde konuşabiliyorsunuz? Siz ümit verecek yanlış bir hareketimi mi gördünüz? Ha, ne istiyorsunuz benden?
Yo Gönül Hanım, ben sizin büyünüzde kaldım Gönül Hanım. Gönül Hanım.
Ya düş yakamdan, düş! Rahat bırak beni. Ya ne biçim insansın sen?
Gönül Hanım lütfen.
Düş yakamdan ya.
Gönül, Gönül, Gönül.
Ne istiyorsun benden? Allah belanı versin. İşin de senin olsun, fabrikanda.
Gönül nereye gidiyorsun?
İşi bıraktım.
İşimi bıraktım. Bu devirde iş bulmak kolay mı Gönül? Ne yapıyorsun sen? Ben konuşurum patronla. Gel geri dön. Oğlunu nasıl okutacaksın işi bırakınca?
Ben çocuğumu namusumla okutmak istiyorum. Namusumla.
Gönül!
Ahmet Mithat Efendi, halk için edebiyat anlayışıyla eserler vermiştir arkadaşlar. Daha çok halkın bilgilenmesi için yazmıştır. Sanat kaygısı gütmediği için akıcı ve sade bir dili bütün hikaye ve romanlarında yansıtmıştır. Ercan. Ercan. Ahmet Mithat'ın en önemli romanlarından bir tanesini söyler misin?
Hocam,
Senin aklın nerede evladım?
ben...
Sana ödev. Bir dahaki derste Ahmet Mithat'ın romanlarının listesini yapıyorsun ve derste bizi bu konu hakkında bilgilendiriyorsun.
Tamam hocam. Sibel. Çay.
Karadeniz'de yetişen bir bitki.
Yani kantin.
Okul, hastane gibi yerlerde bulunan kafeterya.
Çayda kantin içelim mi?
He. Kantinler demli olursa neden olmasın? Olabilir. Dikilmesene, otur.
Bize de çay yok mu baba?
Tabii parası varsa.
Ercan, kankilere de çay kapsana. Lütfen. Aa, cimrilik etme şimdi. Sen çayları kap gel, sana bir şey göstereceğim. Şşt! Ozan Ayten Hoca'yı cep telefonuyla çekmiş. İzlediniz mi videoyu?
Yo.
Hayır.
Sen de mi seyretmedin?
Yo.
Kadın kopmuş ya. <laughs> Zaten sen hep oyunu bozuyorsun, bir de benim sinirlerimi bozuyorsun.
Ya canım ben ne yaptım? Ne yaptım ben sana? Allah Allah.
Ya.
Allah Allah ya.
Yeni saçımı beğendin mi?
Çok güzel olmuş.
Hey, çaylar geldi.
Oo, çaylar geldi.
Alo? Ha anne. Tamam. Tamam, çıkınca ararım ben seni bir yerde. Tamam anne. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Ercan, versene şu telefonu sen bir bana. Ver ver. Ercan, bir şey soracağım. Sen bu telefonu aldığında Fransız ihtilali olmuş muydu? <laughs> Yok yok. Bu kesin Osmanlı'nın kuruluşundan kalmış.
Abi adamın haline baksana. Her yeri tarihi eser. Ayakkabılara bak. Cix lan bu.
Hey kankiler, koşun yukarıda parti var parti. Zeliha Hoca'yı kafaya almışlar. Matrak bir şey.
Hadi ya.
O zaman hemen gidelim.
Hadi hadi.
Görüşürüz Ercan.
Sizin fabrikada çalışan bir Nergis vardı ya, o anlattı. İşten ayrılmışsın.
Öyle.
Attılar mı, sen mi ayrıldın?
Ayrılmak zorunda kaldım.
Nergis anlattı hadiseyi. Şu sizin patron da ne pis bir herifmiş doğrusu. Bak Gönül, bu hayat böyle sürmez. Evlen, bir yuva kur. Bu zamanda para kazanması çok zor. Al işte işten de attılar. Kadın başına ne yapacaksın? Nerede iş bulacaksın? Dediğim gibi hayırlısıyla iyi bir kısmet bul, evlen.
Komşu, ne olur. Bir daha bu konuyu açmayalım. Ben oğlumu okutmadan, onu başgöz etmeden hiç kimseyle evlenmeyeceğim. Onu üvey baba elinde ezdirmem. Oğlum benim her şeyim. Bu dünyada yaşıyorsam onun için yaşıyorum.
Keşke anlasa. Bu zamane gençlerinin akılları beş karış havada.
Ercan? Ercan, oğlum. Ercan, ne oldu oğlum?
Ya ne olduysa oldu ya. Rahat bırak beni.
Oğlum, ben senin annenim. Söyle nedir mesele?
Ya mesele mesele. Mesele halimiz anne, halimiz.
Ne var halimizde? Allah'a şükür sağlığımız yerinde. Geçinip gidiyoruz.
Ya şu halimize bak ya. Anne şu halimize bak ya. Ya her şey dandik ya. Her şey dandik. Ya ben geçen sene giydiğim elbiseleri giyiyorum hala. Ya hepsi eski. Ya anne. Ayakkabılarım bile en adisinden ya. Ya arkadaşlarım benimle alay ediyor ya. Ya alay ediyorlar ya.
Ercan, oğlum, bir tanem. Sen benim evimin direğisin. Ömrümün varısın. Biraz sabret oğlum. Bakacağım bir çaresine.
Ya bir çare bir çare. Hani anne bu çare hani?
Canım, seni seviyorum. Seni de. Seni de.
Seni de seviyorum. Bak, bunu da seviyorum.
Ne oldu?
Al sana kafadan nanay bir saftirik.
Sincap'a benziyor kız bu.
Öyle deme. Hoşuma gidiyor. Böyle baygın baygın bakışları. Romantik takılıyor arkadaş.
Hepsiyle dalga geçiyorsun değil mi? Hiçbirini sevmiyorsun.
Bizimkiler geldi herhalde.
Ben de çıkayım, annemler bekler.
Çok güzel oyundu. Sibel'i de götürelim, tamam mı? Ben biletleri alırım.
Tamam ama biraz komik oyun olsun bu sefer.
Hı hı.
Bugünkü neydi ya? Resmen baydı.
İyi akşamlar kızlar. Ne o, çıkıyor musun Ceren'cim?
Evden merak ederler. İyi akşamlar.
Peki, iyi akşamlar. Annene selam söyle.
Kızım, iyi akşamlar dedik. Cevap yok mu?
İyi akşamlar.
Bu ne ya? Aman Allah, sivit. Kot pantolon var. Ayakkabı. Allah'ım bunlar benim mi ya? Anne! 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 Bunların hepsi benim mi? Ya sen süpersin benim melek annem ya, canım annem.
Ay dur deli olan dur. Mercimekleri dökeceksin.
Ya anne, ya hepsi marka bunların. Ya bu sweatshirt'ü ben geçen vitrinde görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Ya kot da çok güzel. Ya ayakkabılar tam istediğim renk, baksana. Ya hele şu cep telefonu yok mu, şu cep telefonu? Ya bir tanesin sen anne ya. Ya anne, bunlar çok para tutmuştur. Nasıl aldın sen bunları?
Aman oğlum, üzümü niye bağını sorma. Aldım işte.
Ha, fabrikadan ikramiye aldın değil mi anne? Gerçi sen bugün işe de gitmemişsin ama.
Bugün izinliyim.
Ha, niye?
Çok yorgunum oğlum. Biraz dinleneceğim. Aman boş ver sen bunları. Giy bakalım üzerine oluyor mu? Hadi oğlum.
Ya benim canım annem.
<laughs>
Anneciğim. Nasıl oldum?
Aa, sen niye ağlıyorsun anne?
Sana o kadar yakışmış ki.
Ha. Ben gidiyorum anne.
Nereye? Senin bugün okulun yok muydu?
Ha yok anne, bugün okul tatil. Gel bir öpeyim. Hı. Hadi görüşürüz.
Nereye oğlum?
Vay! Ercan bu ne şıklık böyle?
Çindikleyin lan beni. Bu bizim Ercan değil mi?
<laughs> Ne olmuş buna?
Ayakkabılar da marka. Vay, bu ne lan?
Ercan? Bu senin telefonun mu?
Piyango mu vurdu buna?
Ercan, gülümse bakayım. Bir fotoğrafını çekeyim. Mert, Ercan'la bizim fotoğrafımızı çeksene. Ne o kız Ceren? Tamam tamam, geliyorum hemen. Kankiler ben gidiyorum. Parti varmış, kaçırmak istemem.
Biz de gelelim ya.
Sonra canım sonra. Üsküdar'da da sabah olur bir gün elbet. Yarın okul çıkışı birlikte bir şeyler yapalım mı?
Olur.
Tamam.
Tamam.
Sibel. Atlasana turlayalım.
Kusura bakma Ercan. Özür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.